Bismillahirrahmanirrahim. Evet, mini M B S T testi hazırladım. Genelde konu anlatımı değil, e, mini M B S T her e, dersten konular var, her dersten sorular var. Ara ara açıklayabiliriz. Zaten sınava çok az kaldı. Bundan sonra e, genelde özetler çalışılır ve bol bol test çözmeyi öneriyorum inşallah. Evet, ilk sorudan başlayalım. Bismillah. İman, kelam ilmi üzerinde en çok durulan ve ayrıntılı bir şekilde incelenen konulardandır. Bunun sebebi dinin merkezinde imanın bulunması ve dini hayatın bütün yönlerinin bu merkeze göre anlam ve değer kazanmasıdır. Ancak İslam alimleri iman olgusunun mahiyeti hakkında farklı görüşler sunmuşlardır. İmanın tasdik değil, marifetten ibaret olduğunu söyleyen gruplar da olmuştur. Buna göre paragrafta anlatılan grup hangisidir? Mürciye, Eş'ari, Cehmiye, Mutezile. Evet, cevaplarınızı siz başka bir kağıda yazabilirsiniz. Evet, cevabımız C, Cehmiye. Evet. Şöyle bir özet yaptım. İman dil ile ikrardan ibarettir diyen Mürciye ve Kerramiye. İman marifetten ibarettir. Cehmiye, Neccari. İman artar eksilir. İbn Hazm ve Selef. İmanda istisna meselesi var. İnşallah müminim demesi. Amel imandan bir cüzdür. Harici, Şii ve Mutezile grupları. İmanın esası kalp, kalbi tasdiktir. Ehli sünnet. Maturidi istisna söz konusu değildir diyor. Eş'ari imanda istisna söz konusudur demiş. Evet. İkinci sorumuza geçelim inşallah. İnsan düşünmez mi? Daha önce o hiçbir şey olmadığı halde biz kendisini yaratmışızdır. Meryem Suresi. Bu ayette hangi delilden bahsedilmiştir? Hudus, imkan, nizam ve temanü. Hudus delili. Evet. Cevabımız hudus delili. Hudus delili